Merhaba, ben Samet Aksu, Mona Klinik kurucusu ve medikal direktörü. Bugün sizinle son günlerde en çok sorulan sorulardan birini cevaplayacağım. Bonding uygulaması nasıl yapılır? Bu uygulamada diş renginde olan, uygulandığında hastanın gerçek dişinden ayırt edilmeyen kompozit dolgular kullanılır. Bonding uygulamasında diş yüzeyinde aşındırma yapmadan istenilen bölgeye kompozit dolgu ile gerekli onarım yapılır. Peki, bonding uygulaması ne kadar sürede tamamlanır? Tek bir dişe uygulanacak bonding 30 dakika ile 1 saat arasında rahatlıkla tamamlanır. Kişinin birden fazla dişe bonding ihtiyacı varsa uygun tedavi doktoruyla beraber planlanır. Son olarak bonding uygulaması sonrası nelere dikkat etmek gerekir? Bonding uygulamasını takip eden 24 saat içinde lekelerin oluşmasını önlemek için çay, kahve tüketimi yapılmamalı ya da sınırlandırılmalıdır. Hastaların her zamanki gibi ağız hijyenine dikkat etmeleri gerekir. Umarım bu video sizin için faydalı olmuştur. Görüşmek üzere.